Merhabalar, Cihan Erzincan'la Astroloji kanalıma hoş geldiniz. 28 Şubat Cuma günü Balık burcunda çok güzel bir yeni ayı karşılayacağız arkadaşlar. Çok şifa dolu, böyle çok güzel enerjisi olan, bolluğu, bereketi fazla olan güzel bir enerji. Her bir burç için tek tek anlatacağım ama lütfen bu dönem bütün burçlar için söylüyorum. Lütfen dileklerinizi dileyin, dualarınızı edin. Böyle ne bileyim kafanızda, ruhunuzda böyle hani yapmak istediğiniz ama olmayan şeyler varsa bence bu yeni ayı değerlendirin arkadaşlar. Ne bileyim gidin toprağa bir şeyler ekin, niyetinizi de orada söyleyin. Bence güzel dönüşler alırsınız. Bu yeni ayı da kaçırmayın arkadaşlar. Benden size söylemesi. Şimdi burçların alacağı etkilere geçmeden önce Cihan Erzincan'la Astroloji YouTube kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirsiniz, belki bir like atarsınız, minik bir emoji koyabilirsiniz. Belki soru sorabilirsiniz. Soru sorarsanız da ben elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde size yanıt veriyor olacağım arkadaşlar. Şimdi sizi çok fazla bekletmeden, sabırsızlandırmadan hemen burçların alacağı etkiye geçiyorum arkadaşlar. Sevgili Koç burçları, bu yeni ayı 12. evinizden karşılayacaksınız. Biraz daha kapalı bir ev, biraz böyle ardınızda kalan, çok fazla görmediğiniz, belki çok fazla müdahale edemediğiniz alanlar buralar. Ama şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Burası daha çok bilinçaltı konuları da olduğu için yani maneviyata biraz daha önem vermeniz gereken zamanlar, özellikle onu da ben size belirtmiş olayım. Dua edersiniz, meditasyon çalışması yaparsınız, dileklerinizi güzel güzel dilersiniz ama içten dilerseniz eğer gerçekten bu dönem iyi fırsatlar var arkadaşlar. Bence bunları kaçırmayın. Biraz ruhunuzu dinlendireceksiniz. Biraz bedeninizi dinlendireceksiniz. Belki çok önceden yoruldunuz. İşte hani biraz artık dinlenmeniz gereken zamanlar diyelim. O zamanlar aslında bu zamanlar arkadaşlar. O yüzden mutlaka değerlendirin. Ayrıca bu dönem böyle biraz karmaşık rüyalar olabilir. Belki biraz uyku düzensizliği olabilir. Ama geçecek arkadaşlar. Dediğim gibi yani sizin bu yeni ayda yapmanız gereken biraz daha ruhunuzu koruyor olmak. Belki işte namaz kılıyorsunuz, o sizin için bir meditasyon ya da ne bileyim bir regresyon çalışması yapıyorsunuz ya da bir işte yoga çalışması yapıyorsunuz, reiki çalışması yapıyorsunuz. Onlar da sizin için bir meditasyon diyelim. Herkesin meditasyon şekli tabii ki de farklı ama amaç zaten ruhsal anlamda iyi hissedebilmek. Bir kere etrafınızı şifalandırabilirsiniz, kendinizi şifalandırabilirsiniz. Bu dönem ne yapacaksanız ruhsal anlamda size çok iyi gelecek. O yüzden zaman anlamında doğru bir zaman, bunu da kaçırmayın. Bir şey daha özellikle söylemek istiyorum. Bir Reiki çalışması eğitimi almak istiyorsunuz diyelim ya da ne bileyim işte Aile dizimi mesela terapisi alacaksınız diyelim, eğitim alacaksınız diyelim. Bu dönem aslında doğru zamanlar. Çünkü şifanın da çok açık olduğu zamanlar olduğu için hem kendinizi şifalandırmak hem de başkalarını şifalandırmak için güzel adımlar atacağınız dönemler. Hatta hobi diye başlarsınız ama ileride de mesleğiniz olabilir. Lütfen bu güzel enerjileri kaçırmayın diyorum sizlere. Benden bu kadar. Cihan Erzincan'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgili boğa burçları, bu yeni ayı 11. evinizden karşılayacaksınız. Bu dönem çok fazla sosyalleşeceksiniz arkadaşlar. Yani hani böyle biraz daha arkadaşlarınızla çok fazla vakit geçireceksiniz. Kalabalıklar içerisinde olacaksınız. Ortak işbirliği içerisinde, yani mesela bir kulübe bağlısınız ya da ne bileyim bir derneğe bağlısınız diyelim. Beraber hareket edeceğiniz bir alan. Ne bileyim spor kulübüne üyesinizdir diyelim. Maçlarınız var, ne bileyim antrenmanlarınız var. Beraber hareket edeceksiniz nihayetinde. Ya da organizasyon işi yapıyorsunuz. Beraber ortak yapıyorsunuz bu işleri diyelim. Buralarda da güzel hareketlenmeler var. Ama özellikle bir şey söylemek istiyorum. Kendinizi daha fazla ortaya koyabileceğiniz, yeteneklerinizi çok fazla gösterebileceğiniz zamanlar olduğu için yani bu zamanlar sizin için doğru zamanlar. Bir de işte dedim ya hani grup çalışması olabilir. Mesela Reiki çalışmasını belki 20 kişi beraber yapacaksınız. Ya da ne bileyim yoga çalışmasını böyle 30 kişi beraber yapacaksınız. Burada hem kendinizi şifalandırma hem de sosyal alanınızı şifalandırma enerjiniz çok fazla var. Çok da aktif. Yani dilekler dilenir, dualar edilir. Bu dönem o dönem arkadaşlar. O yüzden sağınızdaki solunuzdaki insanlara dikkat edin. Onların güzel enerjilerini almaya çalışın. Siz de tabii ki güzel enerjiler verin arkadaşlar. Ez cümle. Kalabalık alanlarda bir arada olacaksınız. Güzel etkinlikler, güzel organizasyonlar yapma fırsatınız olacak. Bir de kendiniz için de özellikle söylüyorum size, gelecek planları yapabilirsiniz. Gelecek hedefleri belirleyebilirsiniz. Belki bu dönemler daha önceden böyle bir hedefler belirlemiştiniz. Bu dönemde de artık adımlarını atmaya başlarsınız. Şifalı enerji efendim. <laughs> Faydasını da görürsünüz benden söylemesi size. Şimdi bu özellikle hani yeni ayın enerjisiyle de çok fazla böyle yeteneklerinizi gösterebilirsiniz. Çünkü burada hani balık yeni ayı biraz daha böyle yeteneklerinizi sergileyebileceğiniz, işte sanatsal yeteneklerinizi de anlatıyor. Sahne sanatlarını da anlattığı için buralarda gerçekten ortaya çıkarabilir, kendinizi çok daha fazla parlatabilirsiniz. Çok daha fazla görünür olursunuz. Aklınızda, fikrinizde, kıyıda, köşede böyle şeyler varsa, ne bileyim çok iyi resim yapıyorsunuzdur. Bu dönem sosyal medyada çıkın, bileyim yapın resminizi. Canlı yapın ya da videonuzu çekin yapın mesela. Hani yayılır, büyür, genişler. Zaten balık burcu okyanusları sonsuzluğu anlattığı için Burada zaten çok görünür olabilirsiniz. İnsanlara çok iyi gelebilirsiniz. Ruhsal anlamda insanları çok iyi besleyebilirsiniz yaptığınız figürlerle. O yüzden bu tarz yetenekleriniz varsa da yapın arkadaşlar. Benden söylemesi. Televizyonda, işte sosyal medyada hani böyle buralarda işleriniz varsa da kendi yaptığınız iş anlamında da, yani hani ruhani tarafı ya da ne bileyim şifa tarafını bir kenara bırakıyorum. Kendi işinizle alakalı da böyle çalışmalarınız varsa bu dönem yine görünür olacaksınız. Kendinizi insanlara tanıtabileceğiniz dönemler. Vallahi çok iyi dönem. Mutlaka yapın arkadaşlar. Kenara köşeye geçip oturmayın arkadaşlar. Benden söylemesi. Sadece minik bir uyarı. Para harcamalarınızı biraz daha dikkat edin arkadaşlar. Yani biraz böyle hani gelir gider dengenizi korumakta fayda var. Biraz da gizli ilişkilere çekilebilirsiniz. Dikkat edin diyorum. Ya da etmeyin, ne bileyim. <laughs> Etmeyin ya. <laughs> Aman kaç kere geleceğiz dünyaya, aman etmeyin. <laughs> Ama böyle gizli ilişkiler olabilir. Haberiniz olsun. Benden söylemesi. Cihan Erzincan'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sevgili ikizler burçları, bu yeni ayı 10. evinizden karşılayacaksınız. Toplum önündeki duruşunuz, konumunuz, itibarınızla alakalı alanlarda güzel hareketlenmeler, güzel adımlar mevcut. Şimdi kalabalıklar içerisinde saygınlık kazanabilirsiniz ya da ne bileyim konumunuzla alakalı, toplum önündeki duruşunuzla alakalı bir değişiklik söz konusu olabilir. Bu dönemde ortaklıklar yapabilirsiniz. Yani insanlarla işbirliği içerisine girebilirsiniz. Ya da ne bileyim böyle hukuksal süreciniz varsa, davalarınız varsa bu dönem artık sizin açınızdan iyi sonuçlar almaya başlarsınız arkadaşlar. Bir de özellikle yine söylüyorum, az önceki ilk konuya tekrardan bir bağlamak istiyorum. Toplumsal statü değişikliğiniz de olacak. Ama iş, ama özel, ama ortaklık. Yani bu tamamen süreç sizin haritanızla alakalı. Biz çünkü burada genel enerjilerden bahsediyoruz. O yüzden bunun kararını siz vereceksiniz kendi haritanıza göre. Şimdi bu dönemde istediğiniz şeyler biraz daha önünüze kolaylıkla akabilir. Sanatsal yetenekleriniz varsa bunları insanların önünüze çatır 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 dökebilirsiniz arkadaşlar. İnsanlar sizin sanatsal yeteneklerinizi görür. Veya sahneyle alakalı işler yapıyorsanız bu dönem çok daha görünür olursunuz. İnsanlar sizi çok daha fazla görür, bilir. İşte sosyal medyada, dijital platformlarda o paylaşır, bu paylaşır, video çekmişsinizdir. Çat, ünlü olursunuz. <laughs> O yüzden bu tarz durumlarda, yani özellikle bu balık yeni ayı, bu tarz şifalı yeni aylarda yeteneklerinizi mutlaka sergileyin. Toprak altına gömmeyin arkadaşlar. Benden söylemesi. Bir de Sosyal çevrenizden eskiden tanıdığınız birileri varsa ya da böyle bir aşk meşk ilişkiniz vardı da artık olmadı, kenara koymuştunuz. Bu dönem onlar geri gelebilir. Artık Venüs Retrosu da yavaş yavaş hareketlenmeye başladı. Dolayısıyla bir DM'den yürümeler, bir sosyal medyadan günaydın, uyudun mu mesajları <laughs> olabilir. Ama yine söylüyorum, Venüs Retrosu var. Ex'ten next olmaz. Ya da olur, ne bileyim. <laughs> Sen bilirsin. Ben mi bileceğim? <laughs> Sadece yeme içmeye dikkat edin arkadaşlar. Kilo almaya açık olacağınız bir dönem. O mini gırtlak yemeyin arkadaşlar. Tamam. Benden söylemesi. Cihan Erzincan'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgili yengeç burçları, bu yeni ayı 9. evinizden karşılayacaksınız. Yurt dışı yabancılarla olan ilişkiler, yurt dışı eğitimleri, dil eğitimleri, uluslararası ticaret, seyahatler ya da ne bileyim inancınızla alakalı eğitimler, işte Reiki çalışması için ne bileyim Hindistan'a gitmeler gibi. Hani işte dünya görüşünüzle alakalı farklı kültürler görme, farklı inançlar görme gibi. Buralar biraz daha hareketlenecek arkadaşlar. Belki yeni adımlar atacaksınız. Dil eğitimi için yurt dışına gidebilirsiniz. Uluslararası ticarette farklı ülkelerle çalışabilirsiniz ya da ne bileyim yurt dışına seyahat etmek istersiniz gibi gibi gibi. Buralar aktif olacak. Vizeler, pasaportlar, randevular, vize randevuları mesela. Buralar gayet sıcak. Şimdi dediğim gibi seyahat planlarınız çok fazla. İşte ne bileyim spiritüel konulara çok fazla ilginiz olabilir. İlginiz varsa da bu dönem lütfen eğitim alın arkadaşlar. Kendinizi sosyal medyada, sosyal mecralarda çok daha fazla gösterebilirsiniz. Bakarsınız çat diye ünlü olmuşsunuz. Bakarsınız oradan oraya bütün videolarınız yayılır. Herkes sizi tanır bilir. Ben olsam yaparım. Kenarda durup böyle köşe yastığı gibi lütfen oturmayın sevgili <laughs> yengeçler. Bu dönem hem şifalanacaksınız hem şifa dağıtacaksınız arkadaşlar. Ruhsal anlamda da kendinizi beslemeniz gereken dönemler olduğu için kendinize çok çok iyi bakın. Duanızı edin, dileklerinizi dileyin, toprağa bir şeyler ekin, dilek niyetiyle ekin, büyüsün, sizin dilekleriniz de gerçekleşsin arkadaşlar. Ayrıca bu dönem çok önemli. Geçmiş yaşamınızda işte ne bileyim kariyerle alakalı bir durumunuz oldu da bir adı koyulamadı diyelim. Bu dönem artık ödülleri toplayacağınız bir dönem olabilir. Ne bileyim bir terfi mi gelir?
İşte yatay geçişler, dikey geçişler, buralarda böyle güzel bir hareketlilikler mevcut arkadaşlar. Vallahi çok güzel. Onu ben size söyleyeyim. Sağlık alanlarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Zaten korunacağınız bir zaman dilimi, onu da söyleyeyim. Ama yine de işte rutin kontrolleriniz falan varsa da onları yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Benden bu kadar. Cihan ERZINCAN'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgili Aslan Burçları, bu yeni ayı 8. evinizden karşılayacaksınız. Başkaları kaynaklı gelen paralar. Mirastır, nafakadır, işte emekli olmuşsunuzdur, tazminattır, işi bırakmışsınızdır, işten ayrılmışsınızdır, iş tazminatınız ya da ne bileyim banka krediniz vardır. İşte onunla alakalı bir gelir elde edersiniz, bankadan krediniz onaylanır gibi. Artı statüsel de bir değişiklik olma durumu var. Onu da özellikle altını çizerek söylüyorum. Artı ortak işlerden gelen paralar, eşin parası, yani eş iş değiştirir, para gelir ya da ne bileyim ortakla iş yapıyorsunuzdur, prim usulü çalışıyorsunuzdur, komisyon usulü çalışıyorsunuzdur. Buralarda da para anlamında gelirler var arkadaşlar. Vallahi güzel, zenginsiniz. <laughs> O yüzden maddi anlamda da bu dönem bu yeni aydan da destek alacaksınız. Güzel bir omzunuz var arkadaşlar. O yüzden güzel güzel bu zamanı değerlendirin. İşte bu dönem özellikle örnek veriyorum. Spekülatif yatırımlardan da para kazanma ihtimaliniz var. İşte altındır, borsadır, bitcoin'dir, dijital para gibi alanlarda ama yatırım tavsiyesi tabii ki de değil biliyorsunuz. Her zaman söylediğim gibi yatırım tavsiyesi asla değil. Ama buralardan da böyle bir gelir kazancınız olabilir. Ama hani uzun vadeli bir yatırım düşünüyorsanız hani belki avantajlı olabilir ama onun dışında hani biraz inişli çıkışlı olacağı. O yüzden çok fazla girmeyin ama kenarda duran altınız vardır, büyür mesela gibi. Buralara biraz daha dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Benden bu kadar. Cihan ERZINCAN'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgili Başak Burçları, bu yeni ayı 7. evinizden karşılayacaksınız. İkili ilişkiler, ortaklıklar, paydaşlıklar, yakın arkadaşlarınız, evliliğiniz, uzun süreli olan birliktelikleriniz, davalarınız, mahkemeleriniz, hepsi buralar. <laughs> İşte ne bileyim bir miras süreciniz vardır, para gelir buralardan gibi. Öyle düşünün lütfen. Şimdi bu dönem belki bir evliliğiniz olabilir ya da ne bileyim iyi gitmeyen bir ilişkiniz var diyelim. Bir hani boşanma süreciniz olabilir. Çünkü ilişkilerle alakalı bir hani adım olacak. Evlenirsiniz, evinizi taşırsınız. Kariyer değişikliğiniz olur, evinizi taşımak durumunda kalırsınız. Durumda kalırsınız derken kötü bir manada söylemiyorum. Yani evinizden mutlusunuzdur ama işiniz değişti, evinizi de oraya yakın bir yere taşırsınız gibi lütfen düşünün. Burada da zaten güzel sonuçlar var.
Bir şey daha söylemek istiyorum. Daha öncesinde başkalarından aldığınız işte borçlar vardır. Ya da ne bileyim ödemediğiniz işte vergiler vardır, krediler vardır, banka taksiti vardır, ne bileyim arabanızı yanlış yere park ettiniz, park cezanız var. Buralarla alakalı da hani bir e-devletinizi bir kontrol edin arkadaşlar. Venüs Retrosu da geliyor. Hani bir bakın orada ne var ne yok. Hani geçmişten gelen maddi konularla alakalı da bir içeri girme <laughs> durumunuz olabilir. Bir borcunuz falan sağdan soldan çıkabilir. Bir kontrol etmekte fayda var. Kariyer anlamında gerçekten yine söylüyorum şanslı olacağınız bir dönem. Güzel fırsatlar karşınıza çıkacak. Güzel imzalar atarsınız bu dönem. Benden söylemesi. Cihan Erzincan'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgili terazi burçları, bu yeni ayı 6. evinizden karşılayacaksınız. İş hayatınız, iş ortamınızdaki yenilikler kapıda arkadaşlar. İşte kariyerinizde yataydır, dikeydir değişimler var. Ekip arkadaşlarınızda bir yenilenme var. İş ortamınız, iş alanınız değişebilir. Sizin için çalışan bir ekibiniz vardır. Ya da ne bileyim asistanınız vardır, yardımcınız vardır mesela. Buralarda böyle bir hareketlilik söz konusu. Artı bu alanda bir şey söylemek istiyorum. Çok çok önemli. Hani şifa enerjisi çok aktif diyorum ya. Şimdi Venüs retrosu, Venüs zaten kediyi anlatıyor. Retro olduğu için bir kedi, ev hayvanı, evcil hayvan almak istiyorsunuz diyorum ama lütfen satın almayın. Sokakta bir hayvanı hani ev sahibi olabilirsiniz. Bu dönem gerçekten siz de çok şifalanırsınız. Eviniz, bolluğunuz, bereketiniz gerçekten çok fazla olur. Artar, evinizin bereketi artar. Kafanızda böyle bir şey varsa bu dönem için gerçekten çok doğru dönem arkadaşlar. Hem gerçekten dileğiniz gerçekleşir, dualarınız gerçekleşir. Çünkü bir cana hayat olmuş olacaksınız burada. Balık enerjisi dediğim gibi ruhani güzel bir enerji olduğu için çok doğru bir zaman. Düşünceniz varsa yapıştırın gitsin. Alın bir tane hayvan. Bunu da buradan söylemiş olayım. Artı böyle hani ne bileyim bir beslenme, bir zayıflama süreciniz varsa beslenme şeklinizi değiştirebilirsiniz. Zayıflamayla alakalı programlara girebilirsiniz. Yeme şekliniz değişebilir. Sağlıklı besleneyim dersiniz. Böyle bir tamamen bir yenilik sürecine girebilirsiniz. Hem ruhsal hem de beden sağlığınızı koruyacağınız bir dönem olduğu için bu dönemde atacağınız adımlar size olumlu olarak geri dönecektir arkadaşlar. Kendinizi şifalandırmış olacaksınız. Daha ne ya? Evinizi barkınızı kediyle şifalandırın. Mis. <laughs> Şimdi son olarak ayrıldığınız sevgiliniz varsa, eşiniz, ortağınız hani bir süre devam etti ve bitti. Şimdi buralardan da bir U dönüşü olabilir arkadaşlar. Sevgili için, eş için diyorum. Ex'ten next olmaz. İş ortaklığı için de aman geçsin gitsin. Yeni ortak <laughs> bulursunuz kendiniz. <laughs> O yüzden hiç bulaşmayın. Ex next. Geçti gitti. Tamam. Benden bu kadar. Cihan Erzincan'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.
Sevgili akrep burçları, bu yeni ayı 5. evinizden karşılayacaksınız. 5. ev ne? İlahi aşka yürüyorsunuz. İlişkiler, cinsel yaşam, oh havada gırla. <laughs> Sevgili akrepler, <laughs> müthiş bir şifa enerjisi var. Bu dönemde de zaten romantik ilişkiler, aşklar, meşkler, öpmeler, kokmalar. <laughs> Bunlar kapıda ruhsal olarak da zaten hani bağlanabilir. Biraz daha böyle hani aşkı, sevgiyi ruhunuzda hissetmek isteyeceğiniz bir dönem. Bu dönemde ayrıca işte tatil planları yapabilirsiniz ya da ne bileyim hobileriniz vardır, sanatsal yetenekleriniz vardır. Bu dönem onları ortaya koyabilirsiniz. Yaparsanız, adım atarsanız da gerçekten çok fazla duyulabilirsiniz. Özellikle onu söyleyeyim size. Çünkü çok bereketli, çok hareketli, böyle hani güzel sonuçlar alacağınız dönem olduğu için buraları lütfen çok çok iyi değerlendirin arkadaşlar. Oyuncusunuz diyelim ya da ne bileyim tiyatro sanatçısınız. Ne bileyim oyuncu koçusunuz örneğin. Buralardan da güzel para kazanma şansınız var. Yani biraz yeteneklerinizi konuşturacağınız dönem. Yukarıdaki diyor ki yeteneğini koy ortaya, kendini göster, paranı kazan. Ne bileyim ünlü olacaksan da ünlü ol diyor yani. Hani ben seni destekleyeceğim ama sen de adım at. <laughs> O adımı atın lütfen arkadaşlar. Geride bırakmayın. Bir borsa gibi, bir bitcoin gibi. 5. ev biraz daha altını anlatıyor. Hani aslanın kendi evi olduğu için. Buralarda da böyle hareketlilikler söz konusu. Dijital platformlarda yatırımlarınız varsa buralardan da zaten kazançlarınız olabilir. Ama ayağınızın böyle hani çok fazla yere basmadığı kazançlar olabilir. Burada hani yatırım tavsiyesi falan değil arkadaşlar. Yani hani nasıl diyeyim, borsada paranız vardır, anlık yükselebilir. Hani aa evet zengin oldum gibi değil de hani uzun vadeli yatırımlar varsa devam edersiniz. Ama hani anlık al sat işinden de çok fazla hareket olacağını zannetmiyorum arkadaşlar. O yüzden paranızı çok fazla boşa harcamayın ama hani bir yerde dijitalde bir şeyler varsa da orada bir hareketlilik olacaktır. Çocuğunuz varsa onun hayat alanıyla alakalı güzel haberler alırsınız ya da çocuğunuz yok ama çocuk beklentiniz var diyelim. Bu dönemde de güzel haberler kapıda arkadaşlar. Belki güzel çocuk haberleri alırsınız bu güzel dönemde. Bolluğu bereketi olan dönem vallahi de çok da güzel olur yani, söyleyeyim ben size. <laughs> Benden söylemesi, Cihan Erzincan'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgili yay burçları, bu yeni ayı 4. evinizden karşılayacaksınız. Ev, aile, yuva, yaşam alanlarınızla alakalı alanlarda hareketlilikler söz konusu. İşte ev, toprak alımı ya da ne bileyim kiralama, alma, satma, taşınmaz alma, satma ya da evinize mesela bir kentsel dönüşüm süreci vardır. Artık müteahhite teslim edersiniz ya da ne bileyim işte eviniz böyle hani Yenilemek isterseniz tadilat işine girersiniz gibi. Bu dönem iyi bir dönem aslında ama bir taraftan da şöyle bir şey de var. Hani balık suyu da temsil ettiği için hani evden gideceksiniz ya da ne bileyim tatile matile 2-3 gün evden ayrılacaksınız. Su vanasını falan da kapatın da böyle eve bir <laughs> su patlaması falan olmasın, olur mu? Yani bir taşma durumu söz konusu olabilir. Çünkü Jüpiter'in buraya bir sert etkisi. İşte toprağa, eve, dükkana örnek veriyorum. İşte taşınmaz içerisine suyun boca olması gibi durumu söz konusu olabilir. O yüzden lütfen dikkat edin. Bu dönem evlenirsiniz veya boşanırsınız. Ne olursa olsun bu dönem bereketli olacak arkadaşlar. Vay ben evleniyorum, vay ben boşanıyorum gibi bu sürece çok fazla takılmakta fayda var. Ne oluyorsa, ne olacaksa bereketli, güzel olacak. Bir şey daha söyleyeceğim. Daha öncesinde işte hani görüştüğünüz birisi vardır, işte eski sevgiliniz vardır. Oradan bir U dönüşü olabilir. Ne diyoruz? Ex'ten next olmaz. Ama siz bilirsiniz, olursa olsun. <laughs> Sen karar ver. <laughs> Benden bu kadar. Cihan Erzincan'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgili Oğlak Burçları, bu yeni ayı 3. evinizden karşılayacaksınız. Bu süreçte anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar gayet güzel bir dönem. İş değiştirirsiniz, imza atarsınız. Sözleşme, satış, ne bileyim ev alma, satma derseniz, seyahatler, meyahatler derseniz imza atarsınız. Bunlar güzel arkadaşlar. Bolluğu, bereketi olan alanlar. İşte kardeşleriniz var, kuzenleriniz var, yakın çevreniz var. Onların hayat alanlarıyla da güzel haberler kapıda. Biraz dediğim gibi su enerjisi hakim olduğu için daha mantıktan ziyade daha duygusal olacağız. Daha böyle hani sezgisel olacağız. Ya da ne bileyim bakış açımız böyle biraz daha dağınık ama hep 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 duygularımızla karar vereceğimiz bir dönem olacağı için daha böyle sahne sanatla ilgileniyorsanız eğer bu dönemde atacağınız adımlar gerçekten sizler için çok çok güzel olabilir. Ya da ne bileyim şöyle diyeyim, işte tiyatrodur, sinemadır, oyunculuk, mesela fotoğrafçılık, resim, bunlar hep soyut kavramlar. Yani mesela yazarlık, bunlar çok güzel. Yani zihninizde düşünüp onu yazıya dökmek gibi lütfen düşünün. Bu alanlarda gerçekten çok yeteneğiniz olacağını söyleyebilirim. Zaten yeteneklisinizdir de bu dönem artık o enerjiler akmaya başlar. Yani bunu ne kadar mesela sosyal medyada paylaşır, sahneye çıktınız, bunları anlattınız diyelim. Çok fazla sesinizi duyurabilirsiniz arkadaşlar. Onu özellikle belirtiyorum. Başarılı sonuçlar alırsınız. Zaten bu işi yapıyorsunuzdur. Bu da size böyle ballı kaymak olur. Mutlaka değerlendirin. Sosyal medya ile alakalı, bu mecralarla alakalı işleriniz varsa da Yine söylüyorum, hani sanatsal yeteneklerinizin dışında kendi işinizde de çok daha fazla görünür olursunuz. Başarı kapınız açık arkadaşlar. Eğitim almak, gezmek, tozmak, seyahatlere çıkmak için de şahane enerjiler var. Tatil planları yapıyorsanız basın gidin arkadaşlar. Yani bu dönemi lütfen çok çok iyi değerlendirin. Hem yeteneklerinizi hem de kendi işinizi, dijital mecra ile alakalı işiniz varsa lütfen ortaya gümbür gümbür koyun arkadaşlar. Güzel sonuçlar alırsınız benden söylemesi. Sevgili kova burçları, bu yeni ayı ikinci evinizden karşılayacaksınız. Finansal konular, maddi konular, gelirleriniz, parasal gündemleriniz çok daha hareketli olacak. Kariyer kazançlarınız, miras konularınız, başkalarından gelen kazançlar anlamında da işte borçtur, alacaktır, verecektir, ne bileyim bankaya kredi başvurusunda bulunmuşsun, onay haberi gelebilir. Ama ne olursa olsun hani evet para bir türlü gelecek ama gelir gider dengenizi korumakta fayda var. Çünkü parayı harcama <laughs> enerjiniz de çok çok yüksek. Para gelir ama bir taraftan gitmesin. O yüzden o alanı, o enerji alanını lütfen koruyun diyorum sizlere. Bu dönem özellikle çok fazla yeteneklerinizi sergileyebilirsiniz. Yaratıcılıkla alakalı işler yapıyorsanız buralardan maddi kazançlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. İçsel anlamda da öz değerinizi korumak açısından da biraz daha ruhunuzu şifalandırmaya ihtiyacınız olacak arkadaşlar. Ama bunlar için de güzel fırsatlar var. Ne bileyim bir meditatif çalışması yapabilirsiniz. Aile dizimi çalışması olabilir ya da bedensel anlamda işte reiki çalışması, yoga çalışması yapabilirsiniz. Buralarda da kendinizi iyi hissedebileceğiniz alternatif kapıları da ben size söylemiş olayım. Bunları da mutlaka yapın. Hem özdeğer anlamında size çok iyi gelecek hem ruhsal anlamda size çok iyi gelecek. O yüzden bu güzel enerjiyi lütfen kaçırmayın arkadaşlar. Benden bu kadar. Cihan Erzincan'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgili balık burçları, bu yeni ayı birinci evinizden karşılayacaksınız. Hep ne diyoruz? Bu ayın kralı, kraliçesi, prensi, prensesi sizsiniz arkadaşlar. Vallahi kendi hayat alanınız, gelecek planlarınız, gelecek hedefleriniz, bunlarla alakalı çok güzel adımlar atacağınız bir dönem arkadaşlar. Çok güzel fırsatlar çıkacak karşınıza. Hem çok şanslı olacağınız bir dönem hem de fırsatların da bol bol size aktığı bir dönem olacak. Bu dönem bir kere sezgileriniz çok kuvvetli olacak. Duygusal anlamda, manevi anlamda çok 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 yoğun olacağınız bu dönem ama bu hem iyi hem negatif olarak lütfen değerlendirin. İşinizde de duygularınızı ortaya koyarsanız zaman zaman aksilikler yaşayabileceğinizi de söyleyebilirim. Bu dönem özellikle rüyalarınız çıkabilir. Sezgiler konusunda gerçekten kendinize güvenebilirsiniz. Biraz daha hayal edeceğiniz dönemler. Daha fazla hayal edin, daha fazla gerçekleşsin. Dilekler dileyin, dualarınızı edin.
Bu dönem gerçekten güzel bir hayalinize çentik atmış olacaksınız. O yüzden iyi değerlendirin. Valla güzel bir yeni ay sizi bekliyor. Onu da özellikle söyleyeyim. Bir de benim için çok kıymetli. Sanatsal yetenekleriniz varsa lütfen bu dönem çok çok iyi değerlendirin. Öngörüleriniz çok daha doğru olur. Onu da ben size söylemiş olayım. Ama yine söylüyorum. Çok fazla duygusal böyle hani akış olacağı için dibe doğru gitmeyin ruhsal anlamda. Yani hani hep bir böyle evet akışta kalın ama geri geri ruhsal anlamda lütfen gitmeyin. O böyle duygusal derinliği fazla yaşatmayın kendinize. Orada mesela minik bir uyarıda bulunabilirim. Benden bu kadar arkadaşlar. Cihan Erzincan'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hep ne diyoruz? Biz burada hep böyle genel enerjilerden bahsediyoruz. Cihan benim burcum bu. İşte ben bu yeni aydan bireysel anlamda nasıl etki alacağım diye sorarsanız bu videonun altına danışmanlıkla alakalı iletişim bilgilerimi bırakacağım. Oradan bana kolaylıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.